Porridge. Lapa mı? Araştırdım. Sonra efendim halloldu. Ben yazarken buradaki toprak durumuna da baktım. Önce buğday ve pamuk ekebiliriz. Buğday midemizi doldurur. Pamuk da kumaş yapmak için kullanabiliriz. Ne dersiniz? Allah derim, ne diyeceğim. Hadi bu umut tohumlarını ekelim. Vay. Değişik mahsullerin değişik yetişme döngüleri var. Bazıları çabuk toplanabilir hızlı bir şekilde. Bazıları yavaş yavaş büyür. Aa, şok. Olduklarında bizimkiler kendi kendilerine topluyorlarmış zaten. Değişik mahsuller toprağın değişik bölgelerinde ekerken araziyi boşa harcamamak için iyi planla diyor. Tamam da nereden bileceğim ki ben yani ne kadar mahsul çıkacak, ne kadar kaç kişiye yetecek. Farm. Önce ne ekeyim? Önce bir pamuk ekliyor bana. Nereye ekeyim? Biraz uzağa mı ekeyim, yakına mı ekeyim, nasıl oluyor? Bu yeter mi? Sen de gelip yardım etsene. Her işi ben yapıyorum, her işi ben yapıyorum. Hiç hoş değil. Bana kendi kendine madenciliğe başladı.
Şimdi sadece bir süre beklememiz gerekiyor. Ondan sonra bir mahsulümüz olacak. Etrafa bakarken bir bitki gördüm. Daha önce hiç görmediğim. Dikkatli olan bir tanemizi onu gözlemlemesi için ve büyüme değişimlerini kaydetmesi için göndermeliyiz. Belki de nadir bir hazinedir. Hemen hallediyoruz. Dikkatlice kaydedeceğiz. Ve her türlü değişikliği kayıt altına alacağız. Özel şeyler verebiliyorlarmış. Bu mu? Gözlemle. Şimdi bir süre bekleyeceğiz. Ama görüyorum ki herkes aynı anda çalışıyor. Herkes aynı işi yaparsa diğer işleri kim yapacak? Herkese daha iyi olduğu işi atamalıyız. Tabii ki ben senden önce düşündüm. Hiç. Peki sen olayın ne? Nereden göreceğim? Bu ne? Buna basınca ne oluyor ki? Ne olduğunu da yazsaydınız ne güzel olurdu ki. Çok acayip güzel olurdu. Yingsu, senin özelliklerin ne? Profil. Yapamadığın bir iş var mı senin? İyileştirmede iyi. Şimdi bana öncelikle bir tanesinin şeyini kaldır, geri koy diyor. Simple'ı kapat. 1'den 4'e kadar 1 öncelikli, 4 son öncelikli değilmiş. Peki Yingsu'nun nesi kötü? Diplomasisi ve kombatı. Niye hiç kombatın yok senin? Ne biçim benim yardımcımsın? İnşaatı da kötüymüş Yingsu'nun.
İnşaat nerede? Yingsu. Çok mantıklı değişiklikler yaptın. Tebrik ederim diyor. Daha bitirmedim. Bir bırak da bir bitireyim ya. Ha. 3 kalsın. Swing 4 olsun bunlar. Peki tamam. Önce senin dediğini yapayım. Tamam. Activity. Yeni bir schedule ata diyor başka birine. Peki neye göre? En iyi. Mesela sana buradan 1, 2, 3 uyku, 3 yeşil olacak. O ne? Ondan sonra eğlence zamanı. Cultivate neydi ya? Cultivate. Kim bilir? Belli ki ben bilmiyorum. Hı. Tamam. Bunu da kime atayım? Li Panku bir de bir müsaade etseydin bana keşke ben bir bitirseydim. Ortaya asacağım ki herkes görsün. Peki. Önce bir crafting table yapayım. Her türlü ahşap alet yapabiliriz. Ve gelecekteki inşa ve tamir işlerimizi iki katı hızlandırır. Bekle. Bu panı da buraya koyayım. 2-2 çalışsınlar en azından şimdilik. Bunları da ayarlamak lazım. Kim nerede daha iyi. Panho, Crafting, Artwork, Diplomasi, Upan, Craft, Artwork niye hiçbirinde yok? Mis gibi şey var, skill'i var.
Peki onda sen ol şimdilik. Senin neyini? Intellect. Artwork. Sanatta hepsi iyi galiba. Intellect diye bir şey var mı? Craft ve pişirme de fena değil. Intellect. Sen araştırma yap bol bol. Buna kim bir verdi? Ben öyle bir şey yapmadım. Öyle bir şey yapmadım. Hupa'nın yapmışım. Yapmışım şimdi. Yingsu'nun nesi iyiymiş? İyileştirme. Su Ying. Benim neyim? Intellect. Construction 5. Gene inşaatı biz yapacağız gibi gözüküyor. Ne yap diyor bana? Teknoloji. Carpenter teknolojisini açmak için gene kağıt araştıracağız. Öncelikle kağıt lazım. Ne çabuk yaptın. Açamıyorum. Kağıdım yokmuş, yalan söylemiş. Kabul etmedim mi ben kağıdı? Bekliyor. Yingsu araştıracak. 3 kişi neden aynı anda yatıyor? Ben size şey ayarladım. Boş zamanınızda mı yatıyorsunuz yoksa? 95. Bu arada başka bir şeyler yapardım ben. Tutorial iyi, hoş da.
Construction bir tık. Hadi bakalım. Kağıt bitmiş. Gene aynı anda uyuyor bunlar, bu hiç olmamış. Gerçi çakışıyor. Tamam, olur o zaman. O kadar olur. Biraz sardıralım araştırmayı yapması için. Yingsu'nun uyanmasını bekleyeceğiz. O da hiç uyanacak gibi durmuyor. Yingsu. Nereye gitti Yingsu? Burada mı? Burada. Ne çıktı? Sokak lambası. Crafting table araştırdık mı? Bitti mi o? Bitmiş. Egzotik kaya.
Crafting table oldu. Bugünlerde herkes gece gündüz çalışıyor. Gördüğüm kadarıyla çoğunuz gittikçe daha çok yoruluyorsunuz. Eğer böyle giderse uykunuzda bayılıp kalacaksınız. Efendimiz çok iyi gözlemlemiş. Evet, bazıları bana özel olarak sadece sessizce yaralarını sarmak dışında sadece <clears throat> sessizlikte öylece oturduklarını söylediler. Bir yerden sonra sıkılmamak zor. Ben onların sıkıntısını nasıl geçireceğimi biliyorum. Bir egzotik kaya yap. Egzotik kaya ile şimdi bütün sıkıntınızı alacağım diyor. İki ateşin ortasına bir de kaya dikeyim. Affedersin şey gibi. Orada güzel bir eğlence. Hadi bitir kayayı da eğlenin, coşun. Kop kop. Herkes motive olmuş. Süper olmuş. Şimdi adam gibi silahlara ihtiyacımız var. Hemen hallediyoruz. Paslanmasınlar, biraz avlansın köpekler. Swift Spear. Bir mızrak yapalım. Craft weapon. Bir spear. Yap bakalım. Sonra da mızrağı birine vermem lazım. Ne yapıyorsunuz siz o kayaya? Öylece bakıp eğleniyorsunuz. Ne güzel, aynı ben. Sevdim ben. Topluluğumu buldum. Sonra mızrağı birine vereceğim. Bir hayvan avlayacağım. Bulursam. Bayağı da uzaklaşıyor.
Yani böyle uzağa bakar gibi bakma bari. Elini alnına koyup. Şöyle düz olsun mu? Yo, alıştım ben böyle çapraz kalsın. Araştırdın mı? Araştırsan o arada ben başka bir şey yap. Sen ne yapıyorsun be? Öyle şeyler yapabiliyorsunuz ama gidip kayayla mı eğleniyorsunuz? Yaşasın, çok mutluyum. Enteresan. Sevdim. Hepsi geri zekalı gibi. 3 mutluluk kazandı. Hadi artık araştır ama boş bekliyor millet orada. Yeni bir şeyler çıkmıştı. Ben önden yapsam onları. Sonra tekrar ister. Vay ben yapmıştım derim. Yok ben saymam der. Bir daha yap der. Başa. Bitiyor zaten, bitti. Şimdi birini seç. Avlanmakta iyi olan var mı? Hunting, hunting. Combat 0. Taming 4. Avlanmak diye bir şey yok. Kime vereceğim ben şimdi bunu? Seç. Inventory'den. Inventory neresi? Body, Combat, Overview. Ekipman, Swift Spear var zaten. Burada daha iyisi var ama.
Neden koyamıyorum? Koymuşum. Nasıl oldu iş? Kendime de silah vereyim bari. Kaç vuruyor bu? 15'e 15. Kaç vuruyor? Oy. Neden veremiyorum acaba? Ok ver bari. Ne yazıyorsun? Niye? Ama yani benim anlayacağım bir dilde yazsan ne kadar güzel olurdu. Vay, sen onu kullanamazsın mı diyor. Bunu kullanabiliyor muyum peki? Ona da aynı şey söylüyor. Varsayılan ekipman. Ha, bunu almış gözüküyorum. Sonunda nasıl olduysa. Yingsu, senin eldivenin var zaten. Doğuş eldiveni galiba. Sen onu bırak. Kılıcı başkasına verdim. Kafasına göre mi alıyor? Ben bırakınca kafasına göre aldı galiba. Sende Swift Spear var. Sen de onu almış. Onu beğenmiş demek ki. Peki bu kaç vuruyor? 10'a 10 mu? Bir alıyorsunuz, bir bırakıyorsunuz kafanıza göre, ben anlamadım ki.